Bu Levent de eline yüzüne bulaştırdı. Lan efsunlu mudur nedir lan bu piç?
Ne oldu ya dayı? Berber de fıs çıktı. Cöğü yemediler.
Sektirin gidin lan. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.
Bize düşünseydiniz yerdik. Aha mahkeme günümüz de geldi. İçimizi soğutamadan tahliye olursak kötü vallahi dayı.
Kesin lan sesinizi piçler! Benim derdim bana yeter lan zaten. Ona ben karar veririm. Siktirin gidin lan. Siktirin git.
Moving finger right, moving finger right, moving finger right, moving finger right, moving finger right.